Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kripto para birimlerinin ve diğer birçok yeniliğin temeli olan blockchain teknolojisini anlayacağız. Tüm önemli şeylerin yazıldığı bir kitabımız olduğunu hayal et. Ama normal bir kitap yerine bir blok zincirimiz var. Her blok bu kitaptaki bir sayfa gibidir. Para göndermek veya mesaj yazmak gibi önemli bir şey yaptığımızda bu bloğun bir sayfasına kaydedilir. Sayfa dolduğunda diğer sayfalara eklenir ve zincire katılan yeni bir blok oluşturur. Ve işte en havalı kısım. Hiç kimse blok zincirinde zaten kaydedilenleri değiştiremez. Tüm kayıtlar güvende tutulur ve herkes bunları kontrol edebilir. Bu nedenle blockchain bilgileri güvenli ve şeffaf bir şekilde saklamanın bir yoludur. Bu teknoloji dünyayı değiştirebilir. Blok zinciri, her bloğun işlemler hakkında bilgi içerdiği büyük bir blok zinciri gibidir. Yeni bir blok oluşturduğunda otomatik olarak zincirin sonuna eklenir. Blok zincirinin temel ilkesi ademi merkeziyetçiliktir. Bu bilgilerin tek bir bilgisayarda veya sunucuda depolanmadığı ancak sistemi daha güvenilir ve sürdürülebilir hale getiren birçok bilgisayara dağıtıldığı anlamına gelir. Zincire yeni bir blok eklemek madencilik adı verilen bir süreçle gerçekleşir. Blok zincirinin güvenlik, şeffaflık, ademi merkeziyetçilik ve güvenilirlik gibi birçok avantajı vardır. Finans, sağlık, lojistik ve daha fazlası gibi çeşitli alanlarda kullanılabilir. Bu nedenle blockchain dünyayı daha iyi hale getirebilecek yenilikçi bir teknolojidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha ilginç bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.